الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Arapça, günümüz dünyasında 25 Arap ülkesinde 350 milyona yakın bir kitle tarafından konuşulmakta olan, dolayısıyla dünya dilleri arasında önem ve etkinliğini gün geçtikçe artıran bir dil. Kutsal kitabımızın, Peygamber Efendimizin ve ilk İslam neslinin dili olması hasebiyle sadece Araplar için değil, bütün Müslümanlar için önemi tartışılmaz olan Arapça, yüzyıllardan beri Arap olmayan milletler tarafından da çeşitli yollarla öğrenilmeye çalışılmaktadır. Sadece Kur'an-ı Kerim'i ve Hazreti Muhammed'in hadisi şeriflerini okuyup anlamak için değil, milletimizin kültür mirasının vazgeçilmez unsurları niteliği taşıyan ve Arapça yazılmış olan yüz binlerce el yazması ve basılı eseri okuyup anlamak ve onlardan istifade edebilmek açısından da bu dilin milletimiz için yeri tartışılmaz derecede önemlidir. Arapça sadece ümmetin dili olduğu için değil, önemli bir kültür havzasının dili olduğu için de ehemmiyet taşımaktadır. Adeta dünyanın merkezini oluşturan Orta Doğu gibi bir bölgede jeostratejik önemi haiz, dünyanın en önemli enerji kaynaklarının bulunduğu bir coğrafyada konuşulmakta olan Arapça, sadece diğer milletlere mensup Müslümanların değil, batılı insanların da öğrenmek için büyük çabalar sarf ettiği bir dil haline gelmiştir. Bu sebeple de çağımızda Arapça gitgide bir dünya dili olma yolunda hızla ilerlemektedir. Türkiye'nin son yıllarda Orta Doğu ülkelerine yönelik siyasi ve ekonomik açılım çabaları, bu ülkelerdeki Türk yatırımlarını çok üst seviyelere çıkarmış, bu durumsa Türkiye'de Arapçayı ileri seviyede bilen personel açığını ortaya çıkarmıştır.
Arapçanın siyasi ve ekonomik nedenlerle de böylesine önem kazanması gözleri Türkiye'deki Arapça öğretimine çevirmiştir. Milletimiz İslamiyet'i benimsemeye başladığı zamanlardan beri, İslam'ın kutsal kitabı Kur'an-ı Kerim'in dilini öğrenmenin yoğun çabası içinde ola gelmiştir. Zaman gelmiş Arapçayı medreselerde klasik usulle öğrenmeye çalışmış, yeri gelmiş İmam Hatip liseleri ve Kur'an kurslarında bu dili öğrenmeye gayret etmiştir. İmam Hatip liselerinin Türkiye'de Arapça öğretimine yaptığı önemli katkı inkar edilemez. Bu liselerimizde var olan Arapça öğretimini daha da geliştirmek, değerli öğrencilerimize Arapçayı daha da sevdirmek için ne kadar gayret gösterilirse azdır. İmam Hatip liseleri arası Arapça bilgi ve etkinlik yarışmaları, Türkiye'de Arapçaya olan ilgiyi daha da canlandırmak ve İmam Hatip nesli arasında Arapça heyecanını uyandırmak amacıyla 2009 yılından beri yapılmakta ve okullarımızda Arapçanın hak ettiği yere gelmesi hususunda büyük bir önem arz etmektedir.
يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي.
تفقدي موضع عينيه فلا تقع عينه منك على قبيح.
هيا يا هارون لنسرع.
Arapça bilgi yarışması, Arapça şiir okuma, Arapça hitabet, Arapça tiyatro ve musiki dallarında yapılan bu yarışmalara her yıl binlerce öğrenci katılmakta, yaklaşık 4 ay süren heyecanlı yarışmalar sonucunda öğrencilerimiz büyük mükafatlarla ödüllendirilmektedir.
Dereceye girmiş olan ilk 3 okulumuzu alfabetik
Meyra Sena Dikmen, Melike Güzel.
Yarışmaların birincisinin ödül töreni İstanbul Harbiye Kongre Merkezi'nde, ikincisi ise İstanbul Bağcılar Olimpik Spor Salonu'nda 4000 kişinin katılımıyla gerçekleşmiştir.
Hatip Liseleri arası birinci Arapça Bilgi ve Etkinlik Yarışmalarının ödül törenine hoş geldiniz, safalar getirdiniz.
اللغة العربية هي لغة حضارتنا الإسلامية، وهي لغة لهذه الأمة.
Milli Eğitim Bakanı ve Diyanet İşleri Başkanı'nın yanı sıra siyaset, eğitim ve sanat dünyasından birçok ismin katıldığı ödül töreni TRT Arapça ve El Cezire Mübaşir kanalları başta olmak üzere birçok kanaldan canlı yayınlanmıştır.
Bu yıl üçüncüsü gerçekleşecek olan yarışmalarda Türkiye'deki İmam Hatip Liseleri il yarışmalarından sonra bölge yarışmalarını yapacak, ardından Türkiye finalini 9-10 Mayıs 2012 tarihlerinde Kızılcahamam Asya Termal Tesislerinde gerçekleştireceklerdir. Yarışmaların ödül töreni ise Türkiye'nin en büyük kongre salonu olan Haliç Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilecektir. Programa 10 Balkan ülkesinden İmam Hatip Lisesi düzeyinde öğrenciler de katılacak ve kendi aralarında yapmış oldukları uluslararası Arapça yarışmalarının ödüllerini Türkiye'den katılan öğrencilerle birlikte alacaklardır. Yarışmalar Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün koordinesinde Akademi Lisan ve İlmi Araştırmalar Derneği, Ensar Vakfı, Önder İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Mensupları Derneği ve İSF Uluslararası Fuarcılık tarafından organize edilmektedir. Yarışmalarla ilgili ayrıntılı bilgiler www.arapçayarismaları.org.tr adresiyle facebook.com arapçayarismaları.org.tr adresinde yer almaktadır. Türkiye'den 80 vilayetten 500'e yakın okulumuzun iştirak ettiği yarışmalarda her dalın Türkiye birincileri Umre ödülüyle ödüllendirilecek, ikincilere iPad bilgisayar, üçüncülere ise iPhone telefon takdim edilecektir. Bu yarışmaların gerçek ödülü hiç şüphesiz öğrencilerin yarışma süresince Arapça adına kazandıkları bilgi ve tecrübelerdir. Kur'an ve peygamber dili olan Arapçanın daha da severek öğrenileceği, daha da geliştirileceği günleri görmek arzusuyla ve nice nice yarışmalarda buluşmak dileğiyle bütün öğrencilerimize en kalbi duygularla sevgilerimizi iletiyor, onları fedakarca yetiştiren öğretmenlerimize saygılarımızı sunuyor, bütün İmam Hatip liselerine üstün başarılar diliyoruz.